Gel lan Yahya gel!
Sakin olun beyler. Sizle konuşmaya geldik.
Gelin lan! Amına koydum onu tezgahçılar gelin!
Ne tezgahçısı lan? Anlaşmaya geldim oğlum. Yahyaları düşürteceğim ben size.
Gelin içeride konuşalım. Çekilin. Çekilin kardeşim. Gel otur Necip.
Tamam, sakin olun. Sadece konuşacağız, tamam mı? Onlara konser bitimi sizlere saldırmasını söyledim. Ama siz onlardan erken davranıp işlerini bitireceksiniz.
Neyine güveneyim lan? İşin gücün dalavere lan senin.
Güvenmiyorsan oturup gelmesini beklersin. Benim elimden en fazla bu kadar geliyor Nesi.
Çabuk karar verin beyler. Burada olmamız çok sıkıntılı.
Tamam Necip. Bir yanlışa daha düşmezsin inşallah.
Nasıl olacak peki?
Şimdi müdür de komutan da konserde. Onları gönderince sizin yanınıza geleceğiz. Bizi rehin alıp orayı basacaksınız.
Kaç kişiler?
10 kişiler. Tabii aralarında onlara yardım eden de olabilir.
İsterse 50 kişi olsunlar abi ya. Nerede karşı karşıya gelirsek orada parçalayacağız.
Olaydan sonra bize zarar gelmeyeceğinin garantisini verin.
Bizlerden size zarar gelmez Oktay. Rahat olun.
Önce bizim bir Salihlerin koğuşuna gitmemiz lazım. Helalleşmek için.
Koğuşun kapılarını açık bırakacağız. Blok nöbetçileri de bizden. İstediğiniz kadar konuşun. Ama öbür koğuşlar ayıkmasın ki kulaktan kulağa yayılmasın.
Tamam, dikkat ederik.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.